Herkese merhaba sevgili dostlarım. 15 Mart Kocaeli Kartepe Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve 3. koşu itibariyle altılı ganyan başlamış olacak ve altılı ganyan tahminlerimize geçmeden önce bir gün önceki Bursa yarışlarında kurgumuzun 5'te kalmış olup şaşkınlığımızı da sizlere paylaşmak istedik sevgili dostlarımız. Zira günün 3. koşusunda altılı ganyan ilk ayağında 10 numaralı Asi Uçaner 3. Şanslı safkan olarak, yani 3 numaralı Adi Yakşi'nin alternatif tek fakat kazanamaması durumunda sürpriz geleceğini belirtmiştik. 4 ve 10 numaralı safkanları vermiştik ve 10 numaralı safkan bugün için yarıştan birincilikten ayrıldı. Yılın bombasını bulmuş olsak da kurgumuzun 5'te kalmış olmasının ikinci ayağına baktığımızda 6 numaralı Niger'in oğlunu da 3 attan ilk at olarak vermiştik ve günün 3. koşusuna baktığımızda Erdoğdu'yu da her ne kadar hani kalabalık tuttuğumuz bu koşuda 3 numaralı Erdoğdu da ilk şanslı safkanımızdı. 2 numaralı, 4 numaralı, 6 numaralı, 7 ve 8 numaralı safkanların her ne kadar vermiş olsak da 3 numaralı Erdoğdu'nun kazanmasını bekliyorduk. Yine aynı fikirdeydik. Fakat bu koşuya baktığımızda 5 İngiliz atının arasından 1 numaralı Sert Yıldırım'ın kazanamaması kurgumuzu gerçekten düşürdü. 3 numaralı Obra da tabii ki tecrübeli bir safkan bu tip mesafelerde, fakat son yarışında geçilmeyeceğini Sert Yıldırım göstermişti. Atta bir problem mi vardı yoksa taktiksel değişiklikten dolayı mı böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Bir sonraki koşuya baktığımızda Longer'ın alternatif bankomuzdu. Zira bizi yanıltmadı. Son yarışındaki ikinciliği de dikkatleri üzerine çekmişti ve son koşuya baktığımızda yine LeBron uygun bulduğu grubu değerlendirdi. Yine ilk şanslı safkan olarak 9 numaralı LeBron'u vermiştik ve yine kazanmasını bildi sevgili dostlarımız. Fakat dediğimiz gibi Sert Yıldırım'ın koşuyu kazanamaması kurgumuzu gerçekten düşürdü. Sağlık olsun diyelim ve bir sonraki, yani bugün için 15 Mart Kocaeli Kartepe Hipodromu'nun altılı ganyan tahminlerine kısa bir geçiş yapacağım sevgili dostlarımız. 3. koşu itibariyle altılı ganyan başlamış olacak ve bu koşuda ben ilk olarak 2 numaralı Acarer'den çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Halil Kaplan'la buluştu bu safkanımız. İlk şanslı safkan. Rakip hanesinde sürpriz şansında 7 numaralı Çerdin yine Mertcan Çelik'le ihmal edilmemeli. Hatta 5 numaralı Arda'nın Ateşi ve 4 numaralı Polatlı Rüzgarı koşunun sigortası olarak değerlendirebiliriz. Sıralamamız 2 numaralı Acarer'den çok çok iyi bir yarış bekliyorum. 7, 5 ve 4 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda 1500 metre kum pistte İngiliz atlarının mücadelesinde 8 numaralı Linin Enerji'den ben çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Hafif kilosuyla yine Cemal Paso idaresinde sürprize imza atabilir. Yine sürpriz beklediğimizi de belirtmek isteriz sevgili dostlarımız bu koşuda. Selçuk Akbulat'la start alacak olan Rakip hanesinde 7 numaralı Senna yine mutlaka değerlendirilmeli sevgili dostlarımız. 7-8-8-7 geçmesini beklediğimiz bu koşuda rakip arayanlar 4 ve 3 numaralı safkanları da koşunun sigortası olarak değerlendirebilirler. Zira 4 numaralı Demented yine sürpriz şansında değerlendirmeye alınabilir. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına baktığımızda günün bankosu 2 numaralı şans kaynağı oldu. Zira uygun bulduğu grubu değerlendirmesini beklediğimiz Mustafa Çiçek ile günün bankosudur sevgili dostlarımız. 2 numaralı şans kaynağı. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına baktığımızda İngiliz safkanların kısa vade 6 mücadelesinde ben bu koşuda 2 numaralı Karahisar'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Fakat Karahisar'ın bu tip mesafede kazanamaması durumunda yine koşuda sürpriz beklediğimizi belirtmek isterim. Zira Kocaeli pistinde iyi bir sprinter olan Nevzat Avcı ile ilk defa buluşsa da 4 numaralı Zlatibor rakip hanesinde değerlendirmeli. Hatta 5 numaralı Asil Yürek ve 3 numaralı April One ise koşuda sürpriz şansında değerlendirilebilir. Sıralamamız 2, 4, 5 ve 3. Günün 7. koşusuna baktığımızda 4 numaralı Toros Dağı yine ekür avantajıyla start alıyor. Zira son yarışını kazanmıştı. Hatta ikili bitirmişti bu ekürler. Yine alternatif banko olarak önereceğiz sizlere sevgili dostlarımız 4 numaralı Toros Dağı. Fakat 4 numaralı Toros Dağı'nın rakip hanesinde ise 3 numaralı Hızlı Asiye ve 1 numaralı Sonoğlu da adından söz ettirebilir. 4 numaralı Toros Dağı rakiplerinin 1-2 adım önde, rakip hanesinde 3 ve 1 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Günün kapanış mücadelesi Maiden 1900 metre kum pistteki İngiliz atlarının mücadelesini izleyeceğiz ve burada 9 numaralı Zanadu'dan ben çok çok iyi bir yarış bekliyorum ve ayrıyetten 3 numaralı Fatih Han'dan da Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkandan da çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Tercihen 11. kulvardan start alıyor bu safkanımız. 9 ve 3 numaralı safkanlar bence bu safkanların 1-2 adım önünde. Rakip hanesinde ise 1 numaralı Cemir yine Onur Öztürk'te ihmal edilmemeli. 7 numaralı Ribery Mehmet Kaya'yla start alıyor. 6 numaralı Real Şef ise Gökhan Yıldız da koşunun bombasını yapabilir. Hatta 10 numaralı Kızımgül ve 2 numaralı Çemi Biçi ise koşunun hatta günün bombalarını yapabilirler sevgili dostlarım. Sıralama önerecek olursak 9 numaralı Zanadu, 3 numaralı Fatih An ve 1, 7, 6, 10 ve 2 numaralı Çemi Biçi koşuda sürpriz şansında değerlendirilebilir. Bugün için Kocaeli Kartepe Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.